Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım futbol kartlarını açacağım, göstereceğim. Yani aslında paketten zaten açtık. Şimdi e, başlayalım. Siz de bir like atın. O kadar video çekiyoruz. Bu Lüksemburg'un futbol kartı. Aa, yalnız siz göremiyorsunuz. Nasıl olacak şimdi bu? Mbappe bak şurada. Bunun gücü şurada iki yüz doksan üç yazıyor, anlayabiliyorsanız. Öyle. Julian Alvarez, bunun gücü iki yüz doksan. Pogba gücü iki yüz kırk dokuz. Vinicius Junior gücü iki yüz yirmi iki. Varane gücü iki yüz seksen sekiz. Kolo Muani gücü iki yüz kırk üç. Son iki yüz seksen üç dur. Şöyle. Ruben Dias iki yüz seksen dört. Modric iki yüz elli dört. Rashford, Marcus Rashford iki yüz seksen beş. Di Maria iki yüz seksen altı. Uzun olacak yalnız bu video. Bernardo Silva iki yüz seksen altı. Rodrigo iki yüz yirmi beş. Yine Marcus Rashford ama farklı bir kartı. Kartı. Bunda üç tane Marcus Rashford'um var benim. iki yüz kırk dört. Muhammed Salah iki yüz doksan dokuz. Messi en sevdiğim futbolcu iki yüz kırk. Haaland iki yüz otuz. De Jong iki yüz seksen beş. Casemiro iki yüz seksen sekiz. Antoine Griezmann. Bak, bakın böyle arkada böyle renkler falan var ya, dur göstereyim. Arkada renkler var ya. Bu Fransa bayrağı ve hepsinin bayrağı var arkasında. Yani böyle kartların var. Mesela bunun yok. Messi zaten neler olduğunu biliyor. Bak burada da yazıyor. Arjantin var yani. iki yüz elli gücü. Antoine Griezmann iki yüz seksen altı, söylemediysem söyleyeyim. Pedri iki yüz seksen üç. Theo Hernandez iki yüz seksen beş. Van Dijk iki yüz seksen altı. Bruno Fernandes iki yüz seksen sekiz. Tchouaméni, bunun Tchouaméni mi diye okunuyor bilmiyorum ama iki yüz seksen beş. Lewandowski iki yüz seksen altı.
Militao iki yüz seksen bir. Yine Julian Alvarez iki yüz seksen dört. K Kalidou Koulibaly iki yüz seksen beş. Neymar Junior iki yüz seksen sekiz. iki yüz seksen altı Courtois. Valverde iki yüz seksen bir. Hakimi Faslı iki yüz seksen sekiz. Mbappe iki yüz seksen dokuz. Bayağı aynı kartlar da var bende. Yani aynısından olan kartlar var. Chelsea'de oynayan Kai Havertz. Denzel Dumfries. Richarlison. Dumfries iki yüz seksen üçtü bu iki yüz seksen dört Richarlison. Yine aynı kart geldi sandım da Oliver Giroud. Görüşürüz. Eric Maxim Choupo-Moting iki yüz seksen üç. Ben bunun adını söyleyemiyorum aslında. FIFA'da da bende var. FIFA Mobile oynuyorum. O videoyu da izleyin. Trent Alexander-Arnold iki yüz otuz. Kartlar düştü. Aslında bunu dışarıda buldum oyun oynarken. iki yüz on bir. Bu Santi Comesaña hiç güzel değil. İyi değil. Brozovic, Marcelo Brozovic Hırvatistan'dan iki yüz seksen beş. Bir daha Hırvatistan'dan Perisic iki yüz seksen üç. Yani, ama A dur. Ha, bunu zaten göstermiştim. Henderson, Jordan Henderson iki yüz seksen bir. Alvaro Morata iki yüz seksen dört. Roman Burki iki yüz yirmi dokuz. iki yüz on yedi Eric Dier. Gonçalo Inácio iki yüz on bir. Marcos Hermoso iki yüz on altı. Nemanja Nemanja Nikolic Macarlı, Macaristanlı. Luka Modric. Bu arada bu kartlar International Star. Bak şurada yazıyor. Yani uluslararası yıldız. iki yüz seksen dokuz. Bu arada biz bu kartların çoğunu Lüksemburg'dan aldık. Yani yarıdan daha fazlasını. Göstermeme gerek var mı? İsterseniz bakın. Nahuel Molina. Arkadaşlar şu iki yüz seksen üçte şey diyeceğim. Hani ters gözüküyor ya, bunu düzeltmek için ne yapabiliriz? Şöyle çevirsek.
Yo. Neyse. Hugo Lloris, ben söylüyorum zaten önemli olanları. iki yüz seksen altı. Foden iki yüz seksen üç. Szczesny iki yüz seksen sekiz. De Paul iki yüz seksen dört. Mazraoui iki yüz seksen üç. Romero iki yüz seksen bir. Stones iki yüz seksen altı. Harry Maguire iki yüz seksen beş. Bonucci iki yüz elli. Inbom, Inbeom Hwang iki yüz seksen. Himdemasa Morita iki yüz seksen yine. yetmiş altı, seksen altı, altmış sekiz bunun toplamı yazmıyor. Şöyle Dante göstereyim. Paulinho iki yüz sekiz. Paris Saint Germain kartı, böyle Paris'in ilk on biri. Ama bu yanlış bence çünkü bu biraz eski. Mbappe, Messi, Neymar var da Neymar oynamıyor şu anda. Milan. İbrahimovic futbolu bıraktı. Ruben Dias. Aa, Ruben Dias, İbrahimovic kaçtı söyleyeyim, dur unuttum. iki yüz on dokuz. Ruben Dias da iki yüz on dört. Pulisic iki yüz seksen üç. Messi iki yüz doksan. Fans favorite Joshua Kimmich iki yüz kırk beş. Marcus Rashford. Bir şey söyleyeceğim. Çok değişik bir şey. Ben bunu nerede buldum söyleyeyim mi? Ben bunu uçağa biniyorduk. Ben de futbol kartı istiyordum. Sonra uçağın yanında girişinde şurası kapı ya. Şurada şöyle yapıştırılmış Marcus Rashford buldum. Sonra ben de hemen aldım. Burada. Rating yazmıyor. Neyse. Ziyech iki yüz seksen yedi. De böyle bir kart çıktı. Bitti. Ne yapak? Hadi görüşürüz.